Amatist, kaplan gözü, sitrin, akik, kuars bunlar en değerli taşlar.
Evet, insanlar hummalı bir şekilde taşların şifasını
Topraktan geldiği için doğal taşlar, biz de topraktan yaratıldığımız için.
Şu an Tahtakale'deyim. Ee, gençleşmek için mi?
Kırışıkları al gider.
Kırışıklar için.
Evet.
Akan çeşme suyunun altında bunu bir tutup
yediden yetmişe herkes özgüven arttırdığını da iddia ediyorlar.
Ve her taş her birbirine de
Taşlarla ilgileniyor.
Biraz gençleştirelim canım var ya. Bayanlar bakacak değil ya.
Bir gün toprakta bekletir. Ondan sonra
Kötü enerjilerimizi alır, vücudumuzu temizler.
Erkekler de o da ihtiyaç.
Liseli çocukların en çok istediği. Şöyle.
Liseli gençler için pembe kuars.
Aşk ve sevgi taşı.
Eşimle beraber aldık, beraber kullandık.
Bereket taşı, sitrin.
Enerjisine inanmak.
Faydasını gördün mü?
Şöyle kalp hizanızda önce Allah'tan isteyin, sonra da
Ondan sonra kötü nazara karşı, kemgöze karşı akik.
Bizi daha mutlu hisler yaratır.
Gönlü zengin, gönlü kocamanlara selam olsun diyor.
Bakın insanlar hummalı bir şekilde taşların şifasını değerlendirmeye çalışıyorlar. Bakın akik nazara iyi geldiği söyleniyor bu akiğin.
Şu ikisi mi?
Bu da beyaz akikmiş.
Tamam, kararımızı verdik mi? Gel.
Burada her çeşit taş kolaylıkla bulabilirsiniz. Tahtakale'de burası. Ee, bu Jasper. Doğru mu söylüyorum? Jasper mı acaba? Kristal kuars. Buraya bakabilirsiniz. Sodalit.
Safir var mı peki?
Safir
Büyük boy olarak yok. Safir Şunları alalım alacağım. Sen onları bir bırak.
Burada büyük taşlar da var bakın. Burada kocaman, koskocaman bir ametist. E, ne faydası var biliyor musunuz?
Pozitif enerji.
Efendim?
Pozitif enerji.
Pozitif enerji. Ha, huzur taşı. Burada her çeşit taş e, bulabilirsiniz. Burada e, pembe kuvarzs var. Fiyatları üstünde gayet. Taş, opalit. Cam gibi bakın. Bunların hepsi doğal taşlar. İnsanlar bunları şifası olduğunu düşünerek e, satın alıyorlar. Bu yeşim taşı. Yeşim taşından yüzü e, rahatlatması için bir e, yüz rolonu yapmışlar. Burada da farklı renklerde ben de ilk defa görüyorum. Pembe akik var.
Astrologlar, istiridye çanağı.
Bu da yine. Evet. Bu taş neydi acaba? Street taşı. Evet. Bakın bilye şeklinde amatist. Gül kuvars. Yine pembe kuvars. Aa, bu çok güzel. Lapis. Lapis taşı. Çok güzel. Bakın böyle odalar içinde yapmışlar. Tesbihler de doğal taş. Doğal taş değil mi tesbihler de? Bu bir güneş taşı.
Kalp rahatsızlıklarını iyi gelen, sırt ağrılarını, göz rahatsızlıklarını gideren, kan dolaşımını düzenleyen, karaciğer, safra kesesi, bağırsakları düzenleyen, depresyon, stresi, korku zaaflarını, üzüntüleri yenen çok faydalı bir taş yani. Bizim doğada en kalite taşlardan birisi. Ama bizim olmazsa olmazımız biliyorsunuz doğal taşlar amatist.
Amatist.
Amatist, kaplan gözü, sitrin, akik, kuars bunlar en değerli taşlar.
Evet.
Çünkü stres sıkıntıya karşı, kötü enerjiye karşı amatist.
Hı hı.
Ondan sonra kötü, nazara karşı, kem göze karşı akik.
Hı hı.
Bereket taşı denen bizim stresimiz.
Hı hı.
Onların hepsi en değerli yani üçü ana taşlar. Onun haricindekiler vatandaşların istediği sağlık yönüne ilgili olan taşlar.
Evet. Bu e, o en değerli o kuars.
O kuars mesela su arıtmaya, suyu nötrlemeye yarıyor.
Bu solunum yollarına da galiba yarıyordu.
Aynen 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 aynen. Biz zaten biz taşı verdiğimiz zaman bir de katalog veriyoruz.
E, şimdi o en e, değerli, en çok satan. Evet.
Kataloğumuzda bütün taşlar var.
Evet.
Hem vatandaş bilinçli olarak alıyor. En çok satan amatist.
En çok amatist. Amatist nerede?
Amatist. Amatist böyle kolyocu da var.
Ha, bunlar.
Aynen bak.
Amatist bunlar.
Böyle.
E, bakın e, en çok satan taş amatist. Ko, e, amatist dedik.
Tabii yani.
E, evet.
Amatist.
Amatist. Akik.
Bak şimdi o amatist. Bu sitrin.
Amatist. Sitrin bu.
Bereket taşı.
Bereket taşı. Yani eğer biraz maddi zorluğunuz varsa bu bu taş belki size e, Enerjinizi yükseltecektir.
Aynen. Yani kesinlikle bereket arttıran bir taş.
Bir faydası
Bu abla elli T L yeşim.
bereketinizi arttırır.
Bu akik. Kem göze karşı, nazara karşı.
Akik. Evet.
Yani Kur'an'ımızda olan en değerli taşlardan biri.
Akik ama benim bildiğim hep e, biz e, kahverengi şeyiyle biliyoruz ama.
Hayır, eskiden yaşlılarımızın kullandığı yeşil ve kırmızı akik vardı. Ama onlar yok.
Evet.
Bakın bunların hepsi akik.
Aa, akikler de e, rengarenkmiş meğerse.
Tabii ki akik çok.
Bizim sandığımız gibi sadece kahverengi ya da kırmızımsı değil de farklı renkleri varmış.
Ablacığım bak. Bu da masaj aleti, bu da masaj. Bu sırf masaj, bu hem kuarts hem masaj. Migrene karşı da birebir. Tabii bu normal her yerde iki yüz lira, biz yüz liraya veriyoruz bunu. Bu kendi ithalatı.
Bu ne kadar?
Bu yeşim. Sadece masaj için, yüz gerdirmeye yarıyor. Ama migreni varsa, stres varsa bu.
Elliye alayım bir daha.
Yok abla nerede ben? iki yüz liraya adam satıyor, ben yüz liraya veriyorum, sen bana elli diyorsun. Canım bu.
Ne yapacaksınız, yüzünüze mi süreceksiniz? Böyle masaj mı yapacaksınız?
Ama sırf masajı kullanacaksan bu.
Evet. Alayım mı?
Masaj için bak. Yeşimin güzel abla.
Yüzü galiba bu da yine e, şey
Sağlık için, sağlık.
Evet.
yapıyor, kırışıklıkları da gideriyor bunlar.
Evet.
Aynen efendim ama tek yön yapıyorsunuz biliyorsunuz.
Yani masaj yapıyor.
Aşağıdan yukarıya.
Böyle yukarı ha.
Bunu şimdi bir yapın bakayım.
Aynen abla.
Bir kullanın.
Yapamam şimdi.
Şimdi abla.
Ver ben yapayım.
<laughs>
Utanırım.
Ver ben yapayım.
Utanırım.
Buyurun.
Yani e, bir deneseydiniz bir sıkıntı olmaz. Bak abi deniyor.
Eşimle beraber aldım. Beraber kullanalım.
Bak altmış lira.
Gençleşmek için mi?
Orijinal.
Evet.
Kırışıkları al gider.
Kırışıklar için.
Evet.
<laughs>
Biraz gençleştirelim canım arkadaş. Bayanlar bakacak değil ya.
Evet.
Erkekler de o da ihtiyaç.
Peki.
Güzel bir şeymiş ya.
Evet, rahatlatıyor herhalde değil mi biraz?
Vallahi vallahi bak ha.
Rahatlatıyor.
Evet. Yukarı yukarı.
Bak gerçekten ya bak ağrı
İyi, abla ile sırayla e, deneyeceksiniz, yapacaksınız.
Evet.
vardı bu tarafa geçti ha.
Aa, çok iyi.
Yemin ediyorum bak.
Güle güle kullanın o zaman.
Sağ ol canım.
Rahatlayın diyeyim. Ne, ne
Stres
Sağ ol.
diyeyim?
eder, sinir atar. Hayır. Hadi, hayırlı günler.
Size sağ olun, sağ olun. İyi günler. Ee, biliyorsunuz taşların şifası için, e, şifasını mekanlara da taşıması için böyle e, minik heykeller yapmışlar. Burada hayvan figürleri var.
Bana esnafa inanma söyle. Ben sana ne söylesem bu. Sen onu kuka diye satıyorsan kukadır o. Çünkü biz öyle bir şansımız yok. Biz kendi üreticiyiz.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim efendim, ne demek?
Siz üreticisiniz. Ee, insanlar gelip buradan e, alabilirler.
Tabii ki efendim.
Buranın tam yerini söyleyin siz bana. Tahtakale değil mi burası?
Tahtakale efendim, Mısır Çarşısı'nın yan tarafı. Sıkıntı yok.
on beş yirmi liradan başlıyor. E, beş lira, hatta beş lira.
Tabii tabii beş liradan başlıyor. Fark etmiyor. Aynen aynen. Herkese göre var.
Nerede hani beş liralık olan hangisi mesela?
Bak beş lira şu tımbıllar var mesela. on lira, beş lira. Bunlar herkes kullanabilir.
Bakın yani uğruna inandıktan sonra beş liraya da alabiliyorsunuz.
Tabii. Her şey var. on lira tabii. Yani her bütçeye göre var.
on liraya da alıyorsunuz. Bakın böyle bilye gibi. Şöyle elimi almadan göstereyim. Şurada da doğal hali de var. Hiç müdahale edilmemiş, işlenmemiş.
Aynen. Aynen efendim. Aynen.
Ee, onlar da iki yüz liraymış. Peki çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim efendim.
Kolay gelsin, iyi günler.
Saygılar, sağ olun.
Şimdi doğal taşların satıldığı Çarkan'a gidiyorum.
Yo anneciğim, dümdüz aşağı doğru.
Orada. Evet, Çarkan'a giriş yaptık. Şu an Tahtakale'deyim. İstanbul'da e, şehir içinde ya da e, şehir dışında pek çok yerden insanlar doğal taş teminini aslında buradan ediyorlar. Kaç örnek vermek gerekirse akik taşı e, nazara karşı iyi geldiği düşünülen hepimizin bildiği bir taş. Ama aynı zamanda aşk ve para taşı olarak da nitelendiriliyor. Huzur taşı olarak adlandırılmış ametist taşı. E, bu taşı taşıyanların e, konsantrasyonu arttığı da düşünülüyor. Mesela bir aquamarin taşını e, bronşit ve solunum yolları içinde kullanabiliyorsunuz. E, ayrıca bu taşın enerjisinin insana özgüven arttırdığını da iddia ediyorlar. Zümrütün bedensel ve ruhsal anlamda faydası olduğu gör-, görüşü hakim. E, yeşim taşı da mutluluk taşı olarak nitelendirilmiş. Burada bir yeşim taşı var mı acaba? Evet, bu da bir yeşim taşı. Bu taş, e, bu taşın e, titreşimlerinin e, insana mutluluk e, verdiği düşüncesi hakim. E, eğer depresyondaysanız ya da bir melankolik bir durum seziyorsanız kendinizde de lapis taşını e, kullanabilir tercih edilen taşlardan.
Pembe kuvarsa kararlılık ve güç için tercih.
E, benim bildiklerim de bu kadar. Umarım videomu beğenirsiniz. Bu arada unutmadan hatırlatmak istiyorum. E, kanalıma abone olmanızı ve e, videolarımı izleyip beğenmenizi, yorum kısmında e, fikirlerinizi paylaşmanızı rica ediyorum. Teşekkür ediyorum.
doksan, otuz beş değişiyor.
Ne maksatla alacaksınız taşı?
Ne maksatı biliyor musunuz efendim? Yemek Gezisi programın şampiyonu Pire Tarık Aydın var yanınızda.
Öyle mi?
Evet.
Evet.
Adı Bayrampaşa Atapark'ta macun satıyorum. Orada benim neyim var? Ee, bardak şekerler var ya, bardak pamuk şekerler.
Evet.
Onun içine hediye koyuyorum.
Aa.
Üstünü kapatıyorum. Üretmek lazım.
Evet.
Alıyorum. Üstüne hediyemi koyuyorum. Satıyorum uygun fiyata. Hem onlar mutlu hem ben mutluyum.
Harika ya, süper.
Değil mi? Aynen böyle olacak.
<laughs> Harika.
Ne diyor?
Taşlar, doğal taş seçmenizin sede- sebebi ne?
Gözüme çok ısırdı da o fiyata ben çünkü veremem ki. Çünkü uygunu almam lazım, uyguna vermem lazım.
Ki uyguna, aynen, uyguna satmak için uygun olması lazım ama o küçük parça belki, o bilezik sonuçta kocaman taş yani.
Yani. Yani. Ya çünkü çok güzel, ben böyle plastik bir şey ama kaliteli bir şeye benziyor da işte.
Ben sattım on beş liraya satıyorum zaten.
Tabii canım, taşların e, fiyatları
Yani çünkü milletin bütçesi yok ona göre değil mi? Ne diyoruz? Sevgiye sevgi katmak için yola çıkanlara selam olsun diyoruz. Selam olsun gönlü hoş, gönlü zengin, gönlü kocamanlara selam olsun diyoruz.
Tarık Aydın birçok e, taş aldı, kolye aldı, şey aldı, bileklik aldı değil mi? E, kendisi bunu Bayrampaşa'da
Atapark'ta e, pamuk şeker bardaktaki pamuk.
pamuk şeker ve e, macun.
Evet, bardakları üstüne koymak için. Tabii Osmanlı macunu şekerleme üzerinde standım var.
Şekerin şek evet standı var. Standında müşterilerine böyle küçük jestler yapıyormuş kendisi. E, kaç tane aldı?
Şu an otuz tane aldım ama başka yerlerde de bunları aldım mesela.
otuz, şu an otuz tane aldı ama e, başka yine bir sürü müşterilerine sevindirmek için türlü türlü sürprizler hazırlamış.
Bunları da. Evet, evet, taşlar aldım tabii ki. Tabii ki. Arayacaksın. Aramadan olmuyor. Her dökmeden kazanılan para helal değil baba. El illa ki emek olacak.
Evet.
Doğru mu?
Evet, evet, aynen öyle.
Emek olacak. Evet.
Bu, bunlar doğal taş mı şimdi?
Evet.
Doğal taş bunlar ve hepsinin bir anlamı, bakın, akik, mit, e, ametist, lapis, turkuaz, bu ve akik.
Lapis, turkuaz, akik var.
Bunların hepsinin anlamı var, biliyor musunuz?
Vallahi onu ben bir internetten bir araştırayım. Değil mi?
Bilmiyor henüz ama bu aldığı taşlar aslında üzerine taşıyan kişilere e, pozitif anlamda e, fayda sağladığı düşünülüyor. Bakın burası bayağı kalabalıklaştı.
Müşteri geldi, bereket geldi. Ondan diyor.
Evet. Evet, şimdi doğal taşlarla ilgili satış yapan yine bir dükkandayım. E, Şarkan'dayız. En alt kattayız. Hangi taşı insanlar neden alıyorlar?
İnsanlar taşları e, enerjileri olduğu için alıyorlar.
Taşların... Hı hı.
Kristal kuvars taşı radyasyonu topluyor, negatif pozitife çeviriyor.
Hı hı.
Odadaki nem, rutubet, sevgi, aşk taşıdır kristal kuvars taşı.
Hı hı. Hı hı.
Farklı farklı doğal taşlar var. İnsanlar burç taşları, akik, amatist, sitrin, çilek kuvars, oniks gibi gibi taşlar, çakra doğal taşları, vücuttaki yedi çakrayı açan doğal taş, yedi çakra taşı gibi ürünler.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
İnsanlar taşlara inandığı için alıp kullanıyor.
Hı hı.
E, hakikaten de gerçekten de enerjileri var yani. Biz de inanıyoruz.
Sizin de üstünüzde taşıdığınız bir taş var mı?
Benim üstümde taşıdığım kehribar var. Kehribar taşı e, bebekler için diş çıkarmasına yardımcı oluyor.
Hı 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 hı.
Ondan sonra guatr, şişiklik varsa şişikliği indiriyor.
Hı hı. Hı hı.
Daha benzeri özellikleri var. Daha birçok özellikleri var.
Evet.
Zaten mağazalarda bulunan broşürlerde de özellikleri yazar.
Hı hı. Evet.
Google'da daha kapsamlı bir özellikleri yazar.
Aynen, her şeyi öğrenebilirler. Zaten insanlar burada e, eğer denemek de istiyorlarsa her boyda, ufak boylar da var.
Aynen öyle abla.
Değil mi?
Ufak boylar, tesbih, bileklik, kolye nasıl bir şekilde istiyorsalar o şekil.
Küp, küpe, her şey var. Taşlara kimler ilgi gösteriyor? Hangi yaş grubu?
Ya şu an e, hangi yaş grubu? yedi yaş ve on yaş arası şu an daha çok ilgi gösteriyor doğal taşlara.
Çocuklar.
Evet.
Çocuklar o zaman bileklik alıyorlar. Kolye, ham taş.
Yok, ham taş. Ham taşa özellikle.
Küçük çocuklar.
Tabii.
Ne yapıyorlar onları?
O, o kullanıyorlar. Kendi artık bir merak merak salmış.
Aa, çok acayip. Yani yaş bayağı düşük o zaman.
Aynen.
Ee, siz kaç yaşındasınız gençlik taşını? <laughs> Genç arkadaşımız daha genç görünmek için gençlik taşı sordu. Evet, bu taş da gençleştirdiği düşünülüyor.
Gençleştiriyor.
Ee, sağlık ya da moral, belki de moralman değil mi?
Yani.
O taşın fiyatı nedir?
yüz seksen beş lira.
yüz seksen beş lira ama bu dizi olarak.
Dizi halinde satılıyor.
Ha.
Bir diziden de iki tane bileklik çıkıyor.
Bunlar ne kadar? Ha, şurada varmış. Taşların. Evet, Şarkan'da çekimimizi yaptık, tamamladık.